Merhaba. Yaşın kaç?
17.
Hı, hiç göstermiyorsun.
Neyi göstereceğim ya? Sapık mısın?
<laughs> Evde yemek var mı? Hayır. Neden? Çünkü bütün yemekleri Windows yedi. <laughs> Kanka denize gidelim mi? Bu sıcakta mı? Doğru söylüyorsun. Kışın gideriz. Amına soktu. Alo, alo. Coşkun?
Aşkım face şifren ne?
Başak aşkım. Başak kim ya? Aşkım Başak benim burcum.
Burcu kim?
Teletabilerin veda zamanı. Tinky Winky, Dipsy, La La, Po. Sana dayımın selamı var. Hangi dayın?
Shine bright like a diamond.
Beni dövdüler abi dediği zaman pezevenklerin elinden gittim aldım. Pezevenklerin elinden gittim aldım.
Kanka seni bir kız sordu. Hangi kız? Hangi kız? Aa, kanka kız. <laughs> Dayım seni sordu. Hangi dayım? Dağlar, bağlar, uzun yollar hepsi hikaye. Firar dayım. Ersin seni sordu. Hangi Ersin? Yüzünü bile görmek istemiyorum. Yoluma çıkmasan iyi edersin.